Kaç yıllık var Raşit abi?
seksen seksen beş yıllık var.
Var değil mi? Kim? Dede mi yaptı?
Babam yapmış işte şeyi aslında Nazım amca yapmış bu duvarları falan. Ha.
Allah Allah. Nazım dedenin var mıydı öyle şeyi, ustalığı?
O taş ustası da.
Hasan dedemin vardı ama onu bilmiyordum.
Onun da var. Esas o usta.
Ha. O Kirman müthiş Remzi abi. Öbür taraftaki evdeki de çok güzeldi.
Ha, o da güzel. O da güzel.
Şu terek çok güzel.
Küpler.
Küpler müthiş Raşit abi ya. Tandır güzel. Burada ayakları içine sallandırdım hatırlıyorum. Çullar üstümüzde.
Aa, aha.
Ayaklar içinde.
Ya böyle, bu, böyle düzülür yatardık.
Aynen aynen. Yukarıda da bir şey vardı. İple böyle açarlardı tavan.
Orası işte o da şu anda kullanılmadığı için
Evet.
öyle duruyor.
Çok güzeldi. Tandır kültürü de bitti.
Bak bu ne biliyor musun?
Ne Raşit abi?
Bu gazoz, ocak. Bunun şeyi yapıyorsun da tava yemeği yapıyorsun. Yani altında yakıyorsun şeyi.
Ee,
Eskiden yok tabii tüp müp bilmem ne. Küçük tüp olarak kullanıyorsun.
anladım. Bu da kim bilir en az elli yıl.
Vardı o, ben tüp hatırlamıyorum.
Bildim bileli değil mi? Tabii canım. Taş bile çok güzel Remzi abi. Şey Raşit abi ne kadar güzel.
Taş bak.
Tam çay taşı. Gundul.
Bu yapma değil yani tam şeyde oluşmuş.
Tabii canım doğalı. Doğalı evet. Sallana sallana, yuvarlana yuvarlana. Bu küpler müthiş. Bunları kim yaptı acaba Raşit abi köyde?
Bunları anam yaptı.
He.
Başka yapanlar da vardı da.
Kendi yaptı ha? Düşün ya Raşit abi şunu yapıyor ya.
Oo, gel. Aa, koy abi merdivenin.